Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz etolün örnek kısmını anlatacağım. İlmek sayısı vereceğim, kullanabileceğiniz ip e, önereceğim. Hanımlar, ben örneği şöyle sizler için hazırladım. Bakın şöyle görünüşü olan çok zarif, ajurlu bir örnek. Arka tarafı bu şekilde. Hanımlar, örneğimiz dört ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Örnek bütünlüğü için ise artı üç ilmek ilave ediyoruz. Ee, ve kenar ilmeklerimiz var. Orijinalinde yüz elli üç ilmek başlanılmış. Bunun için Alize Angora Gold tercih edebilirsiniz. üç buçuk ya da dört numara şiş kullanın. Elinizin sıkılığına ya da gevşekliğine göre. Tüysüz ip istiyorum diyen olursa da Nako'nun, Alize'nin yine üç buçuk dört numarayla örülebilecek iplerinden tercih edebilirsiniz. Ee, o size kalmış. Şimdi şunu şöyle kenara bırakayım. Dediğim gibi dört ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Ee, yüz elli üç ilmeğin hanımlar, yüz elli üç ilmek olarak başlayacak olanlar beş başa beş de sona kenar ilmeği vereceksiniz. Diğeri örnekli kısım için dört ve katları artı üç ilmek ilave edilmiş şekli. Bu beş ilmek kenar ilmeklerimizde dilerseniz bir düz bir ters lastik olarak e, örebilirsiniz ya da haroşa olarak örebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi şöyle az sayıda bir ilmek attım. Dediğim gibi dört ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Hemen size burada yapılışını anlatacağım. Ben burada iki başa iki de sona kenar ilmeği verdim. O şekilde anlatacağım. Şimdi iki ilmek kenar ilmeklerimi ördüm. Ben burada ilmeklerimi attıktan sonra bir sıra düz ördüm arkadaşlar. Bu örnekli sıram. Sizler de ilmeğinizi attıktan sonra alt haroşa kısmını ördükten sonra direkt bu sıradan başlayacaksınız. iki kenar ilmeğim, bir, iki ilmek düz. Doluyorum, sola kesiyorum. iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. iki düz. Ee, arkadaşlar iki kenar ilmek, iki düz ördüm. Bu örnek bütünlüğünü korumak için e, üç ilmek ilave edeceğiz dediğimiz ilmeğin ikisi burada, birisi e, kenar ilmeklerden bir önce örülecek. Şurası bizim örnekli kısmımız. Yine baştan alarak aynı şekilde örüyorum. Doluyorum.
Sola kesiyorum. iki düz. Bir örnek daha yaptım. Şimdi yine doluyorum. Sola kesiyorum. Bir, iki düz. Örneğimi tamamladım. Bir ilmek örnek bütünlüğü için ilave ettiğimiz ilmeğimiz ve kenar ilmeklerim. İkinci sıradayım. İki kenar ilmeğim. Bir örnek bütünlüğü için ilave ettiğim örneği ilmeğim. Şimdi örnekli kısımdayım. Bir ters, şöyle yaklaştırayım. İkinci ilmeğimi diğerinin önüne alıp ikisini birlikte örüyorum. Doluyorum. Bir ters. Bir örneklik yeri tamamladım. Tekrar örneğimi baştan alıyorum. Bir ters. Yine şu ikinci ilmeği diğerinin önüne alacağız ya da şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Hangisi kolayınıza giderse o şekilde örebilirsiniz. Yine iki ilmeği birlikte kestim. Doluyorum. Bir ters. Bir örneklik yeri yine tamamladım. Örneğimi baştan alıyorum. Bir ters. İkinci ilmeği ilkinin önüne alıyorum. Birlikte örüyorum. Doluyorum. Bir ters. Örneğimi tamamladım. İki ilmek örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim ve iki düz kenar ilmeğim. Üçüncü sıradayım. İki kenar ilmeğim, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir, iki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Şimdi yine başa geliyorum. Örneğimi tekrar ediyorum. İki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Örneğimi tekrar baştan alıyorum. İki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim ve iki kenar ilmeğim. Dördüncü sıradayız.
iki kenar ilmeğim. Şimdi yine şuradaki ikinci ilmeği ilkinin önüne alıyorum. Birlikte örüyorum. Doluyorum. Pardon. İki kenar ilmek. Evet, ikisini birlikte ördük. Doluyorum. İki ilmek ters. Yine burada ikinci ilmeği önüne alıyorum. Birlikte örüyorum. Doluyorum. İki ters. Tekrar ilmeklerimin yerini değiştiriyorum, kesiyorum. Doluyorum. İki ters. Tekrar ilmeklerimin yerini değiştirip kesiyorum. Doluyorum. Bir ters ve kenar ilmeklerim. Beşinci sıradayım. Şimdi yine kenar ilmeklerimi ördüm. İki ilmek örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim. Örnekli kısım örüyorum. Bir düz. Şimdi burada sağa kesme yapıyorum. İkinci ilmeği diğerinin önüne alıp kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Örneğimi tekrar baştan alıyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Örneği tekrar baştan alıyorum. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim ve iki kenar ilmeğim. Altıncı sıradayım. Toplam sekiz sıradan oluşuyor zaten. iki kenar ilmeğim. Bir örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim. Şimdi hanımlar örnekli yer, iki ters doluyorum. İlmeklerimi bu defa gelişine göre kesiyorum. Bakın yerini değiştirmeden gelişine göre kestim. Örneğimi yine baştan tekrar ediyorum. iki ters dola, iki ilmek birlikte kesme yap.
iki ters, dola, birlikte örerek kesme yap. Şimdi iki ilmek örnek bütünlüğü için ilave ettiğim ilmeğim ve iki kenar ilmeğim. yedinci sıradayım. iki kenar ilmeğim, bir düz, sağ kesiyorum, doluyorum. iki düz, ilmeklerimin yerini değiştirip sağa kesiyorum ve bir örneklik yeri tamamladım. Doluyorum. bir, iki düz, sağ kes. iki örneklik yeri tamamladım. Üçüncü örneğimdeyim. Doluyorum. iki düz, sağ kesiyorum. Doluyorum ve tekrar iki düz kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi hanımlar son sıra olan sekizinci sıradayım. Evet. iki kenar ilmeğim, bir ters. Doluyorum. iki ilmeği gelişine göre kesiyorum. Ve iki ters. Örneğimi yine baştan tekrar ediyorum. Doluyorum. iki ilmeği bir, birlikte örerek kesiyorum. iki ters. Doluyorum. iki ilmeği birlikte örerek ters. Pardon, birlikte örerek kesiyorum. iki ilmek ters örüyorum. Doluyorum. Tekrar kesme yapıyorum ve iki kenar ilmeği. Arkadaşlar örnek bu kadar. Bunu sürekli tekrar ederek devam edeceksiniz. Şimdi bu noktadan sonra tekrar birinci sıraya döneceksiniz. O şekilde devam edeceksiniz. Küçük bir kartı var. Yine onu da ekleyeceğim. Anlattığımla kartı karşılaştırdığınızda neler yapmanız gerektiğini de e, bu sayede daha rahat anlamış olacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.